Sadece içini temizleyin.
Fırında yap. Tamam yapacağım fırın mı? Şimdi ben... Abla hoş geldin.
Mesela mezgitte çok bozulma oluyor. Şey oluyor.
Bunun olması gereken boyu ne kadar?
dokuz santim normalde.
Onlara her zaman taze balık satıyorum.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Her hafta karşılaşıyoruz. yüz yirmi lira.
Mezgit yüz yirmi lira anne, kampanya var.
Mezgit de yüz yirmi lira.
yüz yirmi lira. Kardeş.
Al yüz yirmi liraya.
Zabıta Komiseri Serdar Bingöl, ilçemiz sınırlar içerisinde yedi adet kapalı, on iki adet açık pazarımız bulunmaktadır. Her pazarımızda iki adet e, su ürünleri satışı gerçekleştiren esnafımız bulunmaktadır. Bu esnaflarımıza yapmış olduğumuz bu haftaki denetimlerde tezgahın kuruluş aşamasından itibaren tezgahın kapanış saatine kadar zabıtanın ve su ürünleri mühendisimizin yapmış olduğu denetimler vardır. Balıkların boyları, hijyen kontrolleri, balık ayıklama tezgahlarının konulması gereken yerleri denetlemesini yapmaktayız. Su ürünlerinde dikkat ettiğimiz konular zabıta açısından bunu mühendis arkadaşımızın denetiminde olmakta. Bizimle beraber müşterek yapmış olduğumuz çalışmalarda balıkların boyları, buzlanmaları, yani güneşe maruz kalmamaları, kullanılan brandaların, çadırların balığın rengini, şeklini değiştirmemesi hususunda beyaz olması gerekiyor. Bunlara, bunlara dikkat ediyoruz.
Günay Erdoğan, su ürünleri mühendisiyim. Esenyurt halkının sağlıklı ve güvenilir gıdaya ulaşması adına zabıta ekiplerimizle birlikte e, denetimler yapmaktayız. Burada su ürünleri satışlarının olduğu yerlerde gıda, e, gıdanın hijyen ve e, tazelik durumunu kontrol ediyoruz.
E, ve böylece Esenyurt halkına sağlıklı ve güvenilir gıdanın ulaşmasını amaçlıyoruz. Yaptığımız kontrollerde kaçak avcılığın önlenmesi adına balıkların boyları ölçülmektedir. Yasal statüdeki kontrolü sağlanmaktadır ve tazelik e, durumlarına bakılmaktadır. Gerekli uyarılar ve e, bilgilendirmeler yapılmaktadır esnaflarımıza. Esenyurt halkının sağlıklı ve güvenilir gıdaya ulaşması noktasında denetimlerimiz devam ediyor.